Nazar-ı hikmetle şu dünyaya baksak hiçbir şey nizamsız ve gayesiz değil. E nasıl sen nizamsız ve gayesiz kalabilirsin? İnsan nizamsız ve gayesiz olabilir mi? Senin bu dünyaya gönderilme amacın var. O da kulluktur. Başka hiçbir şey değil. Sen bu vazifeyi yerine getireceksin. Senin tek vazifen kulluktur. İbadettir. İman ve duadır. Taattır. Cenab-ı Hakk'a sığınmaktır. Bunları yapacağız. Ama maalesef son iki yüz yıldır, tekrar söylüyorum, ümmet öyle bir hale getirilmiş ki o hainlerin tuzağına düşmüşüz. Kur'an'dan ve sünnetten uzaklaştırıldığı için ümmet bu durumda. Kesinlikle bunun başka başka bir açıklaması yok bakın. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam vefat etmeye yakın Hazreti Cebrail geliyor malum. Ya Resulallah, Cenab-ı Hak soruyor, son bir arzusu var mı? Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, ben gittikten sonra ümmetimin hali ne olacak? Değil mi? Cenab-ı Hakk'ın cevabı ne oluyor? Ey Habibim, sen onların içinde bulunduğun müddetçe biz onlara azap edici değiliz buyuruyor Cenab-ı Hak. Bizler ne zaman Kur'an'dan ve sünnetten uzaklaştıysak dünyaya prestij etmişiz. Tam dünyaya çalışacağız ama dünyayı bu şekilde çalışmakla yine Cenab-ı Hakk'ın dinine hizmet için kullanacağız. İslamiyet'in en şaşalı günlerine bakalım, hep böyle olmuştur. Dünyaya hiçbir şekilde prestij etmeden dünya Müslümanların olmuş ama tamamen Allah'ın dinine hizmet var. E şu an ne dünyayı kazanabiliyoruz? Cenab-ı Hak tabi ahiretimizi kazanmayı nasip etsin. Ama ümmetin hali ortada. Bizler elbette ki inşallah tekrar Kur'an'a ve sünnete sarılıp bu sıkıntıyı da atlatacağız. Elbette ki dünyada bu noktada hayır cihetiyle bizim olacak. Ahiret de inşallah hayır cihetiyle bizlerin ve Müslümanların olacaktır inşallah. Cenab-ı Hak yar ve yardımcımız olsun. Bu cihette insan bilecek ki nizamsız ve gayesiz kalamaz. İnsanın gayesi, tekrar söyleyelim, iman ve duadır. Cenab-ı Hak imandan ve duayı, duadan bizleri ayırmasın, sevdiklerimizi ayırmasın inşallah. Bu gecenin hürmetine, yapılan dualar, hatimler hürmetine Cenab-ı Hak ümmeti Muhammed'i en karib zamanda sahil selamete ulaştırsın.